Sizden gelen itiraflar. Birinci, eski sevgilimin Netflix hesabını hala kullanıyorum. Bundan yaklaşık iki yıl önce sevgilimden ayrıldım. O günden beri konuşmadık, engelledik, yollarımız tamamen ayrıldı. Ama Netflix hesabının şifresini değiştirmedi. Ben de hala kullanıyorum. Bazen biri izliyor olunca kavga etmek yerine sessizce çıkıyorum. O yeni sevgilisiyle beraber dizi izlerken ben de gizlice onların izlediklerine bakıyorum. Kendimi bir hacker gibi hissediyorum ama aslında sadece beleşçi biriyim. İkinci, kendi doğum günümü kutlamadım ama herkese kutlamış gibi yalan söyledim. Doğum günümde kimse aramadı, mesaj bile atmadı. Çok kötü hissettim. Ama iş yerinde ertesi gün millet nasıl geçti diye sordu. Ben de çok güzeldi, ailem sürpriz yaptı falan dedim. Halbuki bütün gün tek başıma oturup pizza söyledim ve film izledim. Bazen düşünüyorum, insanlara gerçeği söylesem acınası mı görünürüm diye. O yüzden yalanı sürdürmek daha kolay geliyor. Üçüncü, en yakın arkadaşıma borç verdiğim parayı geri istemeye utanıyorum. Yakın arkadaşım sıkışmıştı, üç dört bin T L borç verdim. Aradan yedi ay geçti. Hiç konuşmuyor, hatırlatmıyor, ben de söylemeye çekiniyorum. Bir yandan param lazım ama bir yandan da parayı isteyince dostluk bitecek diye korkuyorum. Bazen kendi kendime diyorum, gerçek dostluk zaten parayla bozulmaması gereken şey değil mi? Ama sonra banka hesabıma bakıyorum ve ağlayasım geliyor.